Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Realme 6i'yi kutusundan çıkarıp ön incelemesini yapacağız. Bakalım Realme bu cihazda bize neler göndermiş. Hediye olarak kutusunda şeffaf jelatin, ekran koruyucu ve kulaklık göndermiş mi ona bakmak istiyoruz. İsterseniz şöyle bir kutusuna bakalım. Şurada bir adet Realme 6i diye bir ibare var. Kutusu sarı renk ve siyah renk üzerine kurulmuş. Şöyle şurada da aynı şeyleri görüyoruz. Arka tarafında cihazımızın dörtlü arka kamerasının olduğunu söylüyor. 48 megapiksellik yapay zeka destekli bir kamera. 5000 mAh'lik kocaman bir bataryasından söz ediyor. Ve bu batarya 18 wattlık hızlı şarjı destekliyor. Cihazımızın kalbinde MediaTek Helio G80 işlemcisi var. Dilerseniz şöyle kutusunu bir açıp yavaş yavaş ön incelemesine ve kutu açılışına başlayalım. Bismillah. Şöyle bir kutusunu yırttık. Jelatinden kurtardık. Şöyle kocaman bir kutusu var. Üst kutudan kurtardık. Şurada bakalım neler var. Bir adet hızlı başlangıç kılavuzu var. Bu tarz kitapçıkları kimse okuyor mu bilmiyorum ama genelde üreticiler gönderiyor. Şunu şöyle koyalım. Şurada bir adet cihazımızın garanti belgesi ibaresi var. Burada da bir adet koyu renk siyaha yakın gelmiş. Aslında bu tarz şeylerin cihazların kutusundan çıkıyor olması gerçekten güzel. Çünkü bu tarz cihazları ilk çıktıkları süre zarfında bu kılıflarını ya da ekran koruyucularını bulmak güç oluyor. Kutudan gelmiş olması cihaz adına ve tüketici adına iyi bir davranış olmuş diyebiliriz. Şunu da bir koyalım buraya. Şurada başka bir şey kalmadı. Şöyle bir adet cihazımız var burada. Buna sonradan tekrardan bakacağız. Kutu açılımına devam edelim. Şurada bir adet Type-C şarj ve data kablomuz var. Yaklaşık 1 metreden az olduğunu tahmin ediyorum. 80 santim kadar. Sağlam tok bir kablo. Şöyle koyalım onu da.
Cihazımızın kutusunda kocaman bir şarj basacı çıktı. Söylemiştik zaten kutu açılışını yapmadan önce. 18 wattlık hızlı şarjı destekliyor zaten cihazımız. Kutusunda bu şarjla birlikte geliyor. Yani bu şarjla gelmiş olması güzel bir şey. Kocaman bir şarj. Oppo'nun şarjlarına benziyor ki zaten Realme Oppo'nun bünyesinde olan bir şirket olduğu için aynı şarjlar da gönderilmiş. Kaliteli olduğu belli, biraz ağır ve kocaman bir şarj. Bakalım kutusunda başka bir şey var mı? Yok. Kutusunda kulaklık çıkmadı. Ekran koruyucu jelatin cihaza bir bakalım, üzerine uygulanmış olarak gelmiş mi? Şöyle üzerindeki naylonlu kısım nasıl açılıyor bir bakalım. Ha, şuradaymış. Şuradan bir açıp bakalım. Ekrana uygulanmış olarak gelmiş mi? Elimizdeki modeli beyaz modeli, bir de bunun yeşil renkli modeli var. Şöyle yakışıklı damla çentikli bir telefon. Ön tarafında herhangi fiziki bir tuş falan bulunmadığı için cihaz biraz yanlardan ince, yukarı doğru uzun bir cihaz olmuş. Güzel bir cihaz. Ele iyi oturuyor. Sağlamlık hissi veriyor. Şu cihazımızın arka tarafına bakalım. Cihazımızın arka tarafında dörtlü kamera dizilimi var. Şurada bir adet led flash var. Burada optik parmak okuyucu konumlandırılmış. O da güzel bir yere konumlandırılmış. Hani kullanımda bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şöyle yakışıklı bir cihaz. Şu kısma baktığımızda yanılmıyorsam metal bir çerçeveye benziyor ama tam anlayamadım. Yani metalimsi bir plastik de olabilir ama metal olduğunu tahmin ediyorum. Şurada cihazımızın güç tuşu var. Açma kapama güç tuşu. Diğer tarafına döndürdüğümüzde ses kısmı ve ses açma tuşlarını görüyoruz. Şurasında cihazımızın sim kartı ve hafıza kartı girişi var. Cihazımızın 2 adet sim kartı ve bir adet hafıza kartı girişi var. Siz bu cihazın iki tane sim kartını kullanırsanız yanına bir de hafıza kartı koyabiliyorsunuz. Biliyorsunuz birçok cihazda çift sim kartı kullandığınız zaman hafıza kartını kullanamıyorsunuz. Hafıza kartını kullandığınız zaman bir sim kartı tek kullanabiliyorsunuz. Ama bunun sim yuvası ve hafıza kartı yuvası ayrı olduğu için üçünü aynı anda kullanabiliyorsunuz. Alt tarafına baktığımızda 3.5 mm'lik jack girişi. Şurasında 18 Watt hızlı şarjı destekleyen Type-C şarj girişi ve hoparlörleri mevcut. Cihazımızı açıp incelememize devam edelim dilerseniz. Şöyle açıldı. Güç tuşuna bastık, açıldı. Realme yazısı geldi. Alt kısmında Android Şöyle bir ilk açılışını yapalım cihazımızın. Yakışıklı bir cihaz. Oppo'nun bünyesinde olan bir şirket Realme. Özellikleri açısından hani fiyatı şu anki dolar kuruna göre 2800 TL ile 3000 TL arasında değişiyor. Cihazımızın 128 GB hafızası ve 4 GB RAM'i var. Cihazımızın ekranı IPS. Cihazımızın ekranı IPS LCD. Dil seçimimizi yapalım şurada. Şöyle ileri diyelim. Türkiye'yi seçelim. Neyse, internetimize bağlı. İnternet bağlantısını gerçekleştirdik. İleri diyelim. Şu anda güncellemeleri falan kontrol ediyor. Gayet net bir ekranı var. Yani gündüz çok fazla hani parlak olmayan bir ortamsa yine rahat bir şekilde görüyorsunuz. Zaten gece çok güzel görünüyor. Cihaz elle tutma hissi de güzel bir cihaz. Hani yanlara doğru fazla geniş olmadığı için siz cihazı elinize aldığınız zaman rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Google hesabımızı girelim. Cihazın 8 çekirdekli bir işlemcisi var. Dörtlü arka kamerası var. Yapay zeka destekli bir kamera. 48 megapiksele varan görüntüler çekebiliyorsunuz. Kabul edelim bakalım. İlk kurulumu biraz uzun sürebiliyor vesaire vesaire diyor. Son rötuşları yapıyor. Tamam, sonra diyelim. Sonra önerilen ayarları kullanalım. Sonra diyelim. Hoş geldiniz. Realme UI. Cihazımızın kurulumunu gerçekleştirdik. Realme markası ülkemizde hani yeni yeni duyulmaya başlanan bir marka. Gerçi Oppo markası da çok fazla duyulmuş bir marka değil. Bir senedir Oppo markası var. Hani Huawei, Xiaomi falan daha öncesinde vardı ZTE firmaları. Yalnız Realme ve Oppo ülkemize yeni yeni giriş yaptı. Daha doğrusu yani Oppo bir sene falan oldu ama Realme yeni duymaya başladığımız bir marka. Şöyle güzel bir kamerasının olduğunu da düşünüyorum. Şöyle kamerasını falan açalım. Şu anda makro lens devredeydi. Bu arada kamerasında gece modu özellikleri de var. Çok güzel portre fotoğrafları falan da çekiyor. 48 megapiksellik kamerayı çok fazla kullanmamak gerekiyor. Çünkü 48 megapiksellik kamerada büyük ebatlı görüntüler çektiği için hafıza sorunu yaşama gibi bir ihtimaliniz olabilir. Ama tabi hafızası da 128 GB. Hani gerçi bu hafıza kolay kolay dolmaz ama yani tabi çok fazla fotoğraf çekerseniz olabilir. Daha doğrusu fotoğraflarda değil de video kısmı biraz daha fazla hafıza kaplıyor.
Şöyle güzel bir cihaz. Hani hızlı hareket ediyor, hızlı eli algılıyor. Cihazımızın fiyatı şu anki dolar kuruna göre 2800 TL ile 3000 TL arasında değişiyor birçok yerde fiyatı. Yalnız fazla bir pahalı değil. Yani 128 GB hafızaya sahip bir cihaz 2800 TL almak gerçekten de uygun. Cihaz genel itibariyle böyle ekrana jelatin uygulanmış olarak gelmiş. Bu da güzel bir şey. Söylemeyi unuttum bu arada. Yani kutusundan çıkmadı, ekrana uygulanmış olarak göndermiş olmaları. Bu da daha güzel bir şey olmuş. Genel itibariyle bu fiyata alınabilecek bir cihaz. Cihazımızın incelemesini daha sonraki zamanda yapacağız ve aynı zamanda da biliyorsunuz oyun testleri falan da yapıyoruz. Bakalım MediaTek Helio G80 oyunlarda nasıl bir performans vaat ediyor. Özellikle PUBG çok insanlar merak ediyor. PUBG ile ilgili bir videosunu da çekeceğiz. Şu anda genel itibariyle ilk bakışımızı yaptık. Kutu açılımını yaptık. İleriki zamanlarda da dediğim gibi detaylı inceleme ve PUBG testi gelecek cihazımızın. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzu ve kanalımızın bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.